Yok ulan orospu çocuğu yok. Sizin ananızı sikerim kahpenin evladı.
Temiz konuş dayı, hayırdır ya?
Sen de kimsin lan, sen de amına koyayım.
Ya çık dışarı, malları vermiyoruz, hadi çık hadi.
Yok ulan yok.
Çık dışarı hadi.
Para yok. Lan canımı mı alacaksın?
Bağırıp çağırma, emdir kaçı, siktir git dayı buradan ya.
Anasını siktiklerim canımı mı alacaksın?
Hadi siktir git abi diyoruz, vermiyoruz malları.
Al lan canımı.
Harbiden canını aldı lan.
Ne yaptım lan ben?
Ne yaptın oğlum sen?
Anneme küfretti. Ölmüş anneme küfretti. Ağır sinkaflı mütecavüz küfürler etti gördünüz.
Sen de annenin yanına mı yolladın abi adamı?
Oğlum her hacizde senin anana bacına sövüyorlar zaten. Şimdi mi kıymetli olacak tuttu lan senin sikik ananın?
Tamam lan tamam, durun sakin ol.
Arayalım.
Ölmüş la işte ölmüş. Kalbine sıktık adamın, görmüyor musunuz?
Sıktık ne amına koyayım, sıktık ne? Sıktım diyeceğim, benim başım belaya koyma abi.
Öyle mi oldu lan? Ha? Satıyor mu beni?
Abi satmak gibi değil de. Benim infazım var abi, yakamam, yatarım var benim.
Neyin fazla lan?
Yok ya senin sicil kaydında öyle bir şey.
Hı?
Ya o sahte ya, gerçek sicil kadıyla kim iş verir bana?
Suçun neydi lan?
Kaçak çay.
Ay senin suçunu sikeyim ben ya.
Yani kusura bakma Filiz, adam öldüren bir orospu çocuğu olmadığım için. Pardon abi.
Estağfurullah kardeşim.